Of of, bütün arkadaşlarım evlat edindiler, bir tek ben kaldım burada ya. Sanırım sonsuza kadar anne babasız yaşayacağım. Doğdum doğalı buradayım. Sen ne yapıyorsun bakayım orada? İn oradan aşağıya. Bütün arkadaşların gitti, bir tek başıma sen kaldın ya. Öğretmenim, sizin o çirkin yüzünüzü ben de görmek istemiyorum ama işte mecbur, kimse almadı. Terbiyesize bak ya, çirkin mirkin diyor. Kovuyorum seni yurdumdan, kovuldun, çık dışarıya. Ah, çok üzüldüm ya. Çok da umurumdaydı sanki. Hadi görüşürüz. Şimdi bu manyak karıdan kurtulduğuma göre kendi başımın çaresine bakma zamanı geldi. Geceleri üşürsem falan buraya girer uyurum ya, ne olacak? Eminim yurttan 1000 kat daha rahattır. Birazcık soğuk sanki ama yapacak bir şey yok. Yani çok da rahat olmasa bile idare eder. Uykum da gelmişti zaten.
Baba parkta duralım mı? Ne olur ne olur ne olur.
Kocaman asker oldun, hala park diyorsun. Bu son olsun. Bir daha park mark yok.
Tamam tamam, son olacak, merak etme.
Sana tam 60 saniye veriyorum. Çabuk oyna gel.
Tamam tamam, hemen geliyorum. Bu da kim böyle ya, burada uyuyor? Şşt aslanım, hadi kalk kalk. Yatacak başka bir yer bulamadın mı?
Sen kimsin ya? Of, her yerim tutulmuş ya. Aşırı rahatsız burası.
Ben Hüsamettin'im, Hüsamettin. Sen kısaca bana komutanım diyebilirsin ama.
<laughs> Komutanım mı? Oyun mu oynuyoruz ya? Sen kafayı yemiş olmalısın.
Hanım, tam 61 saniye geçti. Bu çocuk nerede kaldı ya? Başına bir şey gelmiş olmasın.
Vallahi bilmiyorum kocacığım. Pardon pardon komutanım. Bir git bak istersen.
Gideyim bakayım, inşallah başına bir şey gelmemiştir.
Bir saniye sonra anlayacaksın kafayı yemiş miyim yememiş miyim.
Ne oluyor burada? Sen de kimsin? Kaldır ellerini.
Ne oluyor ya? Ben bir şey yapmadım. Siz kimsiniz? Sakın vurmayın beni.
Baba bunu burada yatarken buldum. Önümden çekil dedim, çekilmedi.
Şimdi anlarız derdi neymiş. Yavaş yavaş bana yüzünü dön.
Allah'ım, ben bunlara nereden denk geldim ya? Tamam tamam, dönüyorum.
Şimdi anlat bakalım, ne işin var burada? Niye oğlumun önünden çekilmedin?
Komutanım, ben yurtta kalıyordum da atıldım oradan, mecbur burada yaşıyorum artık.
Bu zor şartlarda nasıl yaşıyorsun sen burada?
Yani çok da yaşadığım söylenemez.
Senin annen baban nerede?
Yurtta kalıyorum dedim ya, işte benim annem babam yok.
Annen baban yok mu? İşte bu beni üzer.
Artık kollarımı indirebilir miyim? Ağrımaya başladılar.
İndirebilirsin ama bir şartla.
Neymiş o şart? Çabuk söyleyin.
Bundan sonra senin ailen biz olacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, anlaşıldı komutanım. Bundan daha güzel bir şart mı olur ya?
Tamam tamam, hemen şımarma, cıvıma. Takip et beni. Hanım hanım, sana bir sürprizimiz var. Kampımıza yeni bir asker kazandırdık. Yani hem asker hem evlat.
Oo, çok sevindim, süper. Aramıza hoş geldin asker. Hoş buldum anne, hoş buldum.
Hadi jipe atlayın da karakolumuza gidelim.
Oha, jipe bakın, üstünde silah bile var ya. Bu aileyle aşırı eğleneceğiz galiba.
Sana birazcık yaşadığımız karakoldan bahsedelim evlat. Burası yüksek güvenlikli, gizli tünelleri olan, türlü türlü silahlarla kuşatılmış dünyanın en korunaklı yeri. Bunu bizde yaşamaya başlayınca daha iyi anlayacaksın. Hadi şimdi içeri girelim.
Ben normal bir eve geleceğiz zannetmiştim. Adam beni karakola getirdi ya. Baba peki burası ne böyle? Spor salonu falan mı?
Hayır evlat, burası salon. Spor bizim için bir yaşam biçimi olduğu için her yerde spor aletleri görebilirsin. Baştan söyleyeyim de sonradan şaşırma.
Peki benim odam nerede?
Dostum, senin odan diye bir şey yok. Burası askeri bir karakol olduğu için hepimiz aynı odada kalıyoruz.
Nasıl ya? Anne babamızın bile ayrı odası yok mu ya?
Hayır yok, zaten biz genelde uyumuyoruz, nöbet tutuyoruz. O yüzden odaya da gereksinim duymuyoruz.
Ya bir şey diyeyim mi? Bunlar harbiden kafayı yemiş ha.
Bir şey mi dedin, duyamadım.
Yok komutanım ya, bir şey demedim, ne diyeceğim?
Bak evlat, bizim burada uyanma kalkma saatlerimiz bellidir. Ve her gece uyuyamayacaksın, haberin olsun. Nöbet de tutacaksın, tamam mı?
Ya bir şey soracağım, bizim düşmanlarımız kim?
İşte bunu bilemeyiz evlat. Herkes düşmanımız olabilir. O yüzden gözlerimizi dört açacağız.
Peki madem ben de artık aileden birisi olduğuma göre bu duruma ayak uydurmalıyım.
Al şu kıyafetleri de giy bakayım. Bundan sonra sivil kıyafetlerle ortalıkta dolaşmak yok. Yatarken bile bunları giyeceksin, tamam mı?
Tamam komutanım, tamam.
Kıyafetlerini giy gel. Seni salonda bekliyorum.
Arkadaşlar ben sokakta yaşasaydım daha iyiydi sanki ya. Daha 7 yaşındayım, askere başladım, böyle bir şey olabilir mi ya? Ben geldim. Ne yapıyorsunuz ya? Niye bana silah doğrultuyorsunuz?
Sana silah falan doğrulttuğumuz yok. Sen bizim silahımızın önünde duruyorsun. Sen de dolaptan kap bakayım bir silah, gel yanımıza.
Şu silahlara bak ya, boyumdan büyük benim. Neyse bu güzelmiş, bunu beğendim.
Askerler hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Ya bir saniye, bir saniye ya. Neye hazır olup olmadığımızı sormadı bile adam.
Her durumda ve şartta her şeye hazır olmalısın evlat. Hadi şimdi silah eğitimine gidiyoruz. Hedefleri tam 12'den vuralım. Ondan sonra çok farklı ve tehlikeli bir şey yapacağız.
Aferin evlat, ilk atışına göre muazzamdı.
Komutanım bugüne bugün o kadar saat PUBG Mobile'ımız var yani, bir zahmet vurayım.
Bakalım şimdi vurabilecek misin? Hüsamettin, geç bakalım hedeflerin oraya.
Allah, yine başlıyoruz.
Hüsamettin varken bakalım hedef 12'den vurabilecek misin?
Ya komutanım ben sıkmasam mı ya? Ya kafasına falan gelirse?
Sen benim sözümün üstüne söz mü söylüyorsun? Çabuk sık!
Ah bacağım, ah! Komutanım vuruldum komutanım.
Ya al işte ben dedim ya. Sıkmayayım dedim ben size.
Ya rahat ol, bir şey olmaz. Bunlar rutin şeyler, olabilir. Başımıza her gün gelebilir yani.
Ya nasıl başımıza her gün gelebilir böyle bir şey ya? Kafayı mı yediniz siz? Komutanım bu çocuk artık haddini aştı. Hapse atalım bence.
Sen bunu hapse götür, ben de Hüsamettin'le ilgileneceğim.
Seni gidi yaramaz şey. Hapiste birazcık yat da akıllan. Ya ben küçücük çocuğum, ne askerliği ne hapisi ya. Ne yapıyorsunuz bana burada? Ama merak etmeyin, ben buradan kurtulmayı da bilirim. Aynen canım aynen, kurtulursun kesin.
5553, 5554, 5555, 5556.
Kocacığım, pardon komutanım. Emrinizi yerine getirdim. Çocuğu hapse attım. Başka bir emriniz var mı?
Sen niye spor yapmıyorsun? Bak çocuğun vurulan bacağı güçlensin diye ona spor yaptırıyorum zorla. Ben demesem hiçbiriniz spor yapmayacak.
Aa baba ölüyorum ölüyorum. Daha fazla dayanamayacağım.
Hadi hadi ağlama, devam et. 10.000'e gelince bırakırsın, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ben ne yapayım komutanım?
Sen de yerlerde sürün. 3 saat boyunca yerlerde sürünmeni istiyorum.
Emredersin komutanım.
Ben de gideyim birazcık televizyon izleyeyim. Nasıl olsa komutanım ben.
A few moments later.
9998, 9999, 10.000. Sonunda bitti ya. Şaftım kaydı resmen, şu yüzümün haline bakın.
Sürünme saatim doldu. Oh be. Ellerim, dizlerim. Uf çok acıyor. Çok sıkıldım bu hayattan ya. Ama bunu komutan duyarsa bizi öldürür.
Komutana çaktırmadan hemen odama gitmeliyim. Birazcık yatmam lazım. Aa anne sen burada mıydın ya?
Buradaydım oğlum, buradaydım. O yüzünün hali ne ya? Bacağın nasıl? İyi misin sen?
Babam duymasın ama hiç iyi değilim. Çok sıkıldım, çok bunaldım bu hayattan.
Ben de çok bunaldım ya. Onun korkusundan hiçbir şeye ses çıkartamıyorum. Suçsuz çocuğu da aşağıda hapise attım zaten onun yüzünden.
Anne, benim aklıma harika bir fikir geldi.
Neymiş o fikir, çabuk söyle.
Buradan kaçacağız.
Hayır, kaçamayız. Baban bizi öldürür.
Böyle yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim. Çabuk benimle aşağı gel. O çocuğu da kurtaracağız.
Niye yanıma geldiniz psikopatlar? Bana ne işkence yapacaksınız? İşkence falan yapmayacağız. Seni kurtarmaya geldik.
Babam buraya gelirse sakın çaktırma, tamam mı?
Biliyordum, biliyordum. Sizin de onu sevmediğinizi biliyordum.
Al bakayım şu silahı, sakla bir yere. Zor durumda kalırsan kullan, tamam mı?
Tamam, umarım zor durumda kalmam.
Nerede bunlar ya? Hiç sesleri falan çıkmıyor. Gidip bir kontrol edeyim. Allah Allah, burada da yoklar.
Babamın yukarıdan adım sesleri geliyor. Çabuk bir yere saklanmamız lazım.
Ya nereye saklanabiliriz? Baksana her yer ortada. Bu her yeri biliyordur.
Merak etme, onun bilmediği bir yer var. Takip edin beni. Çabuk atlayın hızlıca. Geliyor. Buradan da atlamamız lazım.
En iyisi gideyim de aşağıyı kontrol edeyim. Acaba ne hatlar karıştırıyorlar benden habersiz. Nerede bu hapisteki çocuk? Nereye kaçmış olabilir? Aa, yoksa hepsi işbirliği yapıp mı kaçtı? Ben bunun hesabını sizden soracağım. Hemen karakolun etrafını aramalıyım. Fazla uzaklaşmış olamazlar.
Bizim kaçtığımızı anladı. Jipin sesini duydum. Kesin bizi etrafta aramaya çıktı.
Benim aklıma süper bir fikir geldi.
Ne geldi ne geldi, çabuk söyle.
Komutan bizi dışarıda aradığına göre yürüyerek bu evden çıkamayız. Ama uçarak çıkabiliriz.
Nasıl uçacağız?
Tabii ki de çatıdaki helikopterle.
İyi de biz helikopter sürmeyi bilmiyoruz ki.
Ya kardeşim, herkes anasının karnından helikopter pilotu olarak çıkmadı yani. Kurcalarız, bir şeyler yaparız, uçururuz ya, sen rahat ol.
Hadi o zaman babam karakola dönmeden helikopterin yanına çıkalım.
Hadi atlayın, gidiyoruz.
Bak, emin misin, sürebilecek misin sen bunu?
Deneyeceğiz, göreceğiz. Haydi bismillah. Uçuyoruz, oldu işte. Hop, ilerlemeye de başladık.
Bu helikopter sesi de ne? Olamaz, helikopterimi alıp kaçıyorlar.
Komutan arkamızdan ateş ediyor galiba, ne yapacağız?
İstediği kadar ateş etsin. Bu helikoptere hiçbir şey olmaz. Çünkü zırhlı.
Oh be, sonunda kurtulduk. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.